Ahlatın başındayım, on altı yaşındayım. İki yaştan beri bir kızın peşindeyim. Kuli kuli kuli.
Ahlatın başındayım, on altı yaşındayım. On iki yaştan beri gül kızın peşindeyim. Güle güle gül hanım, gel otur benim canım. Sensin benim dermanım le, he canım he malım. Ay dildili hortani, gelek tişti hoştani. Medgo kayıp zamani, tu kurmancı nizani.
Evet dostlar, kardeşler, şimdi bir kahvaltı yapmaya geldik Mami kardeşimle. Okay, thank you. Şist dedi. altı liraymış. Evet, bir tane bir dilim pizzamızı aldık. Şöyle bir pizzamız var. Bir de lahmacun denen bir şey aldık hocam. Doğru muyum?
Lahmacun denen.
Lahmacun. Şimdi bakalım kahvaltımızı yapacağız. Sonrasında yola devam ediyoruz. Bir kamera.
Oo, kamera.
<laughs> Yeah. Thank you. <laughs> Al bir tane lahmacun tadına bak bakalım. Allah, Hindistan sokak yemekleri videosu çekiyoruz ama bölmemişim ben bunu. Ya böl dedi ki iki adama da ya dayı. Arkadaşlar şu, yani şu toplam burası altı lira geldi değil mi abi? altı lira yüz yirmi lira ne?
Leva leva. Leva.
Leva leva abi. Gürcistan'dan lira aklımızda kalmış. <clears throat> Nasıl tadı? Yesin bakalım. Hadi oğlum, yorum yapacak kıvama gelmedi mi?
Kötü diyemem.
Ama güzel de mi diyemez?
Yani fena değil de. Lahmacunla alakası yok bence. Et mi anlamadım bile ortasında. Et bile olmayabilir.
Arkadaşlar ben şu an stres oldum. <laughs> Biz bir yiyelim sonra yola devam edelim.
Yes guys.
Evet.
It's official, it's config.
Confirm. Evet dostlar, kardeşler, abiler, ablalar. Şu anda Gürcistan Sofya'dan videomuzu başlatıyoruz. Şu anda an itibariyle Gürcistan Sofya'dayız. Sabah saatlerinde buraya geldik. Ee, Muhammed Emre Battal'la birlikte. Saat kaçta buradaydık biz? Saat dokuzda Gürcistan'a geldik. Bir kahvemizi aldık. Gürcistan diyorum. Niye?
Samandıra'da mıydık dayı?
Sultanbeyli.
He, Sultanbeyli. Aynen. Samandıra biraz daha yukarıda kalıyor değil mi?
Samandıra biraz daha ileride.
Aynen he. Ee, neydi adın acaba?
Ahmet.
Ahmet kardeşimiz de e, ne fitti burası? Power. E,
Powerlift.
Ya oğlum Bulgaristan'ı çok ciddi manada Gürcistan'a benzetiyorum.
Hatta leva'ya lari diyorum. Öyle bir mevzu. Şu an geldik, bir kahve içelim dedik. Onun öncesinde bir şeyler oldu. Yani biz bir geldik, bir tekrar turladık. Buraya zaten daha önce de gelmiştik. Bir yemek yedik. Onu da çektim. Kötü bir deneyim oldu. Ee, şimdi videoyu burada başlatmak istedim. Saat beşte uçağımız var. Buradan nereye gideceğiz? Danimarka'ya gideceğiz. Danimarka'ya, Kopenhag'a gidene kadar şöyle biraz gezelim. Sofya'yı tekrardan görelim dedik. Yani Sofya'da çok bir şey yok arkadaşlar. Bak ben çok basıyorum gene, basmamam lazım. Ya Sofya'da çok bir şey yok şimdi. Eğri oturup doğru konuşmak lazım değil mi Muhammed Emin Battal?
Sofya'da gelirsin, oturursun.
Aynen öyle, otururuz. Bakın şunun tanesini, bu bir leva. Bu da üç, üç buçuk leva. Leva da yirmi lira, oradan hesap edin. Yani aslında bir kruvasan artı şey yirmi artı yetmişten şu doksan lira gibi bir şey. Ya bir şey diyeyim mi? Burası da ha, dandik market ama yüz on gram.
Dandik market turu.
Yarım ekmek gibi düşünebilirsiniz yani. Şöyle masaya da boyutu belli oluyor. Ben şunu demek istiyorum. Fiyatları fena değil. Yani Bulgaristan Avrupa Birliği ülkesi de olsa şu anda fiyatları cidden e, Türkiye ile gayet, Türk parasıyla gayet alışveriş yaparsınız ki şu kahveyi dediğim gibi yetmiş liraya aldık. Türkiye'de zor şu an ha. Değil mi? yetmiş liraya kahve bulmak. Kafe Gzen'de ne kadar?
seksen beş falan.
Bak işte yani Kaynarca'da bizim Kafe Gzen diye bir kafe var. Orada seksen beş lira, siz düşünün. Evet dostlar, biz kahvemizi içelim.
Daha büyük.
Gezmeye devam edelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kardeşler. Kahvemizi içtik. Yolumuza koyulduk değil mi Mami?
Aynen öyle.
Şimdi ya bu Sofya'da arkadaşlar çok bir şey yok. Allah var. Yani hani genel olarak şehir nasıl? Biz bu taraflarına daha önce gelmemiştik bu arada. Buralar daha güzel değil mi abi?
Evet.
Yani buralar hani güzel yerleri de var. Yok değil. Yalan olmasın.
Sokaklar güzel.
Sokaklar güzel şu an. Ee, şu an bir turluyoruz.
Ormana doğru.
Şu orman yerine bir gireceğiz.
Işığın yeşil yanmasını beklemek suretiyle.
<laughs> Aynen, buradan karşıdan karşıya geçme işi biraz sıkıntı. Ee, yani bir turlayacağız arkadaşlar. Şimdi bizim hop yandı ışık.
Ha, yeşil yan.
Işık yandı.
Yeşil yanınca geçersin, ışık yoksa yaya geçidinde dururlar.
Dururlar. Ya bun, bunlar ya abi işte bak ben bazen bir memlekete hani birçok şeyini eleştiriyoruz.
Allah razı olsun.
Şöyle böyle diye ki hak ediyorlar da. Ama şu var ya, yani yayada araçların durma olayı birçok şeyde cidden yani çok iyi bir şey ya.
Ben mahcup oluyorum.
Vallahi aynen öyle. Yani bizim ülkemiz cidden çok güzel bir ülke.
Adam duruyor.
Bir noktada da gelişmiş bir ülke ama bunu başaramadığı zaman ben ona mahcup oluyorum, biliyor musun?
Yok olmuyor. Yok ben ona mahcup oluyorum. Bir tık böyle hani adam duruyor ya, ben diyorum abi ya.
Yo, ben cidden ona mahcup oluyorum.
Yok abi, ben o olaya, benim o olayda mahcup olduğum şey bizim ülkede bunun yapılmıyor olması arkadaşlar. Aa, sahabular. Şöyle burayı da biraz çekelim.
Yeşil bir şehir.
Şöyle yani aynen. Bakın ağaçların arasında yeşil bir şehir. Şimdi biz bugünkü planımızdan bahsedelim.
Gayet
Ya bu videonun temeli biraz Bulgaristan Sofya gösterme. Sofya'nın haricinde biraz Danimarka'nın da aynen dümenle <laughs> Sofya gezisi.
Dümen, Dümen'den Sofya gezisi.
Powerlift spor salonunda misafir olduk. Kendisiyle dümenden e, muhabbet edeceğiz.
Akşama Danimarka'yı da bağlarsak, Kopenhag'ı da bağlarız. Birinci videomuzu yarı Sofya, yarı Kopenhag olarak devam ettiririz. <clears throat> Şimdi rotamız uzun. Yani backpacker olarak devam ediyoruz. Sırt çantamızı aldık.
Evet abi.
Şöyle bakın, sırt çantamız sırtımızda. Yollardayız. Uzun bir yolculuğumuz var. Barcelona'ya kadar uzanacak bir yolculuk.
Evet.
Ee, bu minvalde bu gezi sonunda bizim Sofya'ya dördüncü gelişimiz olacak. Yani aslında bir noktada Bulgaristan Türkiye'den sonra en çok gittiğimiz ülke olmuş olacak değil mi abi? Ha, şu an hatta o konumda zaten.
Kesinlikle öyle.
Güzel ama yani Bulgaristan Sofya, hani şöyle beklentiniz çok yüksek olmadığı müddetçe buradan keyif alırsınız.
Ya buraya buraya gezmeye gelinmez.
Üzmez yani adamı. Ha ya bence de hani
Buraya transit.
ya mesela Bulgaristan vizen olsa gelir misin?
Buradan bir yere gideceksin.
Ha gelebilirsin, yakın şimdi. Ucuz bilet. Gelirsin bak, gelmezsin değil. Ama eğer ki zaten şimdi Schengen'in varsa yani Bulgaristan Sofya'ya gelip hani bir iki üç gün falan gereksiz abi. Hani işte Batum'daki hava burada yok mesela. Hani değil mi abi?
Akş- akşama bilet alacaksın.
Aynen.
Sabahında burada olacaksın. Şehri turlayacaksın, camiye gideceksin, elini yüzünü yıkayıp bir namaz kılacaksın.
Heh.
Ondan sonra caminin arkasındaki banklarda oturacaksın.
Değil mi abi? Aynen öyle abi. Olay budur. Böyle ufak bir turlarsın. Bir iki lokma bir şey yersin. Bir havasını alırsın. İnsanını görürsün. Yani Sofya'da yapacağınız şeyler bunlar arkadaşlar. Fazlası da yok. Bizim şu an saatimiz kaç? Mami? Saat önemli.
Saat on iki on sekiz.
on iki on sekiz, iki gibi biz havalimanına gideceğiz. Çünkü uçuş zaten beşte. Ee, Sofya şeye geçti mi senin Bulgaristan'a saat?
Aynı değil mi?
Bir daha bir kontrol etsene lan Bulgaristan saatini. Ne olur ne olmaz.
İnternet yok ki.
Ha yok mu?
Saatler şey yapıyor mu?
Ya Bulgaristan saat aynı zaten de. Mantıken aynı olması lazım o zaten. Neyse.
Abi mantıklı Sen bunu mantıktan mı yaptın?
Yo, Furkan bakmıştı. Neyse dostlar, şimdi biz gezmeye, biraz daha dolanmaya devam edelim. Sofya'yı, yani yeşil mi yeşil, küçük mü küçük, ucuz mu? Ucuzluğu konusunda Türkiye'den pahalı bir tık daha. Ama ya ucuz olduğu noktalar da var. Pahalı olduğu noktalar da var. Ama Türkiye açısından zorlanmazsız abi, gel adam dönecek. Bakın böyle yemyeşil bir alan. Hadi bakalım.
Ahlatın başındayım, on altı yaşındayım. İki yaştan beri bir kızın peşindeyim. Kuli kuli kuli.
Evet arkadaşlar, şu anda yani aslında mekana geldik.
Mekana geldik.
Burası şeyin ee, Sofya'nın merkezi sayılabilecek bir nokta. Hani şurada bir cami var. Çok meşhurdur. Bakın şu ileride, şu ileride bir kilisemiz var. Bu da aynı şekilde kilisemiz <laughs> derken yani balığımız, salatamız. <laughs> Salatadan bir kaşık alıyor. Evet, burada bu caminin bizde yeri büyüktür.
Hocam sabah.
Biz burada geçen sene uyuduk, suyunu içtik, helasını kullandık, yattık, yüzümüzü yıkadık. Vallahi karşı. Oğlum bu var ya bize çarpar ha.
Ahlatın başındayım.
Tamam oğlum. <laughs>
Durmuş oğlum adam. Kaptırdı geri.
Polis var ya bize ceza yazacak ha. Ya arkadaşlar.
Oğlum ışık yok ki.
Işık ileride var da.
Oraya mı gidiyoruz?
Abi bir dakika, biz niye buraya geldik? Bir dur oğlum ya.
Mekana gidiyoruz işte.
Gidip bir önce camiye bir uğrayalım gel.
Oğlum camide ne yapacağız?
Oğlum camide ne <laughs> yapacağız? Bir gidelim, elimizi yüzümüzü yıkayalım, bir camiyi gösterelim. Evet dostlar, şimdi burada bizim bir camimiz var. Bakın Sofya'ya geliyorsanız bu camiye uğrayacaksınız muhakkak. Zaten her türlü görürsünüz. Görmeme şansınız yok da. Şimdi bu cami güzel bir cami.
Ne cami? Adını da söyle mi?
Merkezi bir cami. Bu cami adını bilmiyoruz ki.
Adını da bilmiyorum. Kadı Seyfullah.
Ne camiymiş?
Kadı Seyfullah Efendi.
Kadı Seyfullah Efendi. Ya burada Türk nüfusu epey var. Zaten genellikle Türkler geliyor. Bu arada Arapaz yani hani.
Evet.
Epey bir Türk nüfusu yüksek.
Bulgaristan'da Türk nüfusu yüksek. Yaklaşık kırk yıl sonra Türkler Bulgaristan'da çoğunluk olacağı söyleniyor. Böyle bir iddia duydum.
Evet. Valla inşallah olur diyelim.
Doğru.
Ne diyelim yani. Olmazsa da <laughs> canım canımız sağ olsun.
Atının ayaklarının bastığı her yer benimdir. Zamanında valiyle yönetiyorduk buraları. Bile yönetmiyorduk belki. Belki muhtarla bile yönetiyor olabiliriz.
Sancak Bey ile mi? Uç Bey.
Bura şeye bağlıdır. Muhtemelen.
Rumeli'ne.
Ya Rumeli'ne bağlıdır ya da şey.
Zağanos Mehmet'e de olabilir.
Ya oğlum <laughs> yani tarihi bir şey söyleyeceğim doğru.
Tamam söyle.
Sancak şeyde Sırbistan.
Sırbistan sancağı.
Ee, Sırbistan neyi sancağıydı?
Macar sancağı da.
Dur ya bir sus, bir sus ya.
Tamam oğlum ya.
Bir sus da şeyi hatırlamaya çalışıyorum ya.
Tamam hadi söyle, tamam söyle.
Ee, Novi Pazar.
Söyle.
Novi Pazar şu an futbol takımı var. Novi Pazar şehri var.
Tamam.
Orada önceden Sancak'tı.
Novi Pazar San Novi Pazar Sancağı mı?
Arada adı, adı Novi Pazar Sancağı mı bilmiyorum.
Tamam.
Değildir muhtemelen oğlum. Novi Pazar Sırpçadır. Allah onlara layık torunlar olmayı nasip eylesin.
Amin. Amin. Bunu da söylemiş olalım. Arkadaşlar tarihsel bilgimizi de verdiğimize göre biz ufaktan bakmaya devam ediyoruz. Videoya kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Station.
Evet arkadaşlar, şu anda metroya geldik. Ee, buradan Sofya Airport'a gideceğiz. Nerede gösteriyor? Şu an M dört. Yani siz neydi abi bu şeyin adı? Durağın adı?
Serdika.
Serdika Station birden abi bak.
Merkez ya.
Merkez birden gireceksiniz. Yani merkez ikiden girmiyorsunuz.
Evet.
Serdika iki değil. birden girdiğiniz zaman direkt M dörde. Şimdi buranın metro sistemi nasıl hocam? Bakın burada iki yönde yan yana. Bir bu taraf var. Bir bu taraf var. Bu taraf aynen biraz Marmaray mantığında dedi abi.
Marmaray
Ayrı ayrı değil. Biz buradan şeye doğru gideceğiz. Değil mi hocam?
Havaalanı.
Havaalanına doğru gideceğiz. Ee,
bir nokta altmış leva.
aynen bir nokta altmış lira, o da yaklaşık otuz lira, otuz otuz iki lira falan yapıyor.
otuz liradan biraz bir tık fazla.
Yani çok da pahalı değil, normal yani. Hani ben bugün metroya zaten Türkiye'de normal bir kartla bastım. yirmi lira verdiğim için yurt dışında ee, çok da pahalı değil açıkçası diyelim. Evet. Bakalım şimdi havalimanına gidip uçağımız için hazırlıklara <laughs> başlayacağız.
Dur bakayım.
Ne oldu? Tamam kapatırız. Bakın M bir geldi. Biz M dörde bineceğiz. Bak şimdi burada kilitler var. Bak nasıl açıldı gördünüz mü kilitler? Dayı telefona bakıyor ya. Adam tele... Metrolar da bayağı eski arkadaşlar ama yapacak bir şey yok.
Bunlar geçen
Aynen aynen. Geçenki neydi lan öyle? Bu Hacı Osman metro gibiydi arkadaşlar <laughs> geçenki yani tam olarak. Neyse hadi bakalım biz binelim. Havalimanında görüşürüz. Evet Mami, ne düşünüyorsun?
zar zor da olsa uçağa bindik. Mağduriyet yaşadık. beşte kalkışı olan uçağa daha arabasına beşe on geçe anca binebildik. Üstüne bir de utanmadan insanların eee, çantalarını kutuya koydurtuyorlar. Yazıklar olsun Ryanair. Ana.
Ama kimseye ceza kesmediler.
Valla bir tane dayı var, ona kesecekler muhtemelen.
Vicdanlı adamlar.
O hiç hiç sığmıyordu.
O adam sıkıntı. Arkadaşlar biz uçak sürecinde yani çok gereksiz stresler yaşayıp gereksiz çözümler ürettik. Hiç yaşaması hiç problem olmayacaktı ve bir sıkıntı da yaşamadık. Bakalım inşallah. Muhammed Emre ne düşünüyorsun ya? Hayırlısıyla uçağımıza binip Kopenhag'a inşallah varırsak.
Elhamdülillah. İnşallah inşallah inşallah.
Kopenhag güzel olsun, keyifli bir yolculuk olsun diye temenni ediyoruz. Hayırlısıyla gideceğiz, hayırlısıyla geleceğiz. Geri kalan şeyleri de sizinle paylaşacağım zaten dostlar. Şimdi taksimizin kalkmasını bekliyoruz. Ve Kopenhag'a doğru. Buna taksi demiyorlar mı? Uçak taksi yapacak. Vallahi Furkan'dan öğrendim. Yalansa da yanlışsa da Furkan yanlış öğretti.
Furkan Furkan adana kadar güvenilir.
Bizim yolumuzu çok karıştırdı.
Burada Duty Free'den güzel şekerlemeler aldık. Ucuz. Abi kameraya yumruk attın ya.
Pardon hocam.
Neyse arkadaşlar, hadi bakalım. Görüşmek üzere.